Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi Şubat ayında muhteşem etkinlikleriyle sizlerle buluşmaya devam ediyor. Konserlerden tiyatrolara, söyleşilerden çocuk oyunlarına dolu dolu etkinliklerimizle yine karşınızdayız. Üstün Dökmen, küçük şeylerle bizi şaşırtmaya ve farkındalığımızı arttırmaya devam ediyor. İstanbul Meydan Sahnesi Benimle Delirir Misin oyunuyla izleyicilerini gülmekten kırıp geçirmekte iddialı. Yeditepe oyuncuları İstanbul'da bir sokak kedisi ile şair Orhan Veli'yi bir kez daha bizlere hatırlatıyor. Bedri Gencer ile her ay kavramların kalbine yolculuk ediyor, ufkumuzu genişletiyoruz. Talha Uğurluel, Kanuni Sultan Süleyman'ı ve Zigetvar'ı anlatıyor. Yavuz Bahadıroğlu'nun nüktedan anlatımıyla tarih okumaları her ay bir ders niteliğinde. Yusuf Özkan Özburun ile her ay bir alim bir eser, bilgi dağarcığımızı ve kütüphanemizi genişletmeye devam ediyor. İsmail Kılıçarslan, günümüz Türk şiirine etki eden şairlerle okurlarını buluşturuyor. Ömer Tuğrul İnançer, Mesnevi sohbetleriyle Mevlana'nın çağrısına kulak veriyoruz. Bu ayda kültür merkezimizdeki konserler coşturmaya davet ediyor. Namedar'da Şubat ikindilerimizi meşke çeviren dinletilerimiz her cumartesi on beş otuzda. Murat Çelik, Zeytinburnu halkını muhteşem besteleriyle mest etmeye hazırlanıyor.
Bir beyaz geminin
Mehmet Erdem en iyi performansına sizler için hazırlanıyor.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Feryal Öne ile Türküden Türkiye kah hüzünlenip kah coşacağız.
Sermayem derdim değil, servetim Ahım karardıkça.
Aykut Kuşkaya ile notalar ve ezgiler arasında keyifli bir yolculuğa çıkacağız.
Sen kendini mahkum ettin, sen gönlünü.
Şubat ayında gerçekleştirdiğimiz muhteşem konserlerimiz Mart ayında da devam ediyor. Müzikseverleri şimdiden heyecanlandıracak bir konserle yedi Mart'ta karşınızdayız. Türk halk müziğimizin sevilen sanatçısı Erdal Erzincan ve İranlı müzisyen Kayhan Kalhor, uluslararası bir konserle merkezimizde sizler için buluşuyor. Katılmak istediğiniz programların davetiye veya biletlerini merkez gişemizden dört yüz kırk dört bin dokuz yüz seksen dört çağrı hattımızdan ve zeytinburnu nokta bel nokta tr internet adresimizden hemen alabilirsiniz. Kültür ve sanatla dolu dolu bir ay geçirmeniz için biz hazırız. Sizi bekliyoruz.